Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Tina kitabını karıştıracağız. Ama yapmadan önce size bunu göstermek istiyorum. Sticker. Kendim yaptım. Böyle. O zaman geçelim. Burayı okuyorum. Oyun kitabına hoş geldin. Bu Tina. Birlikte yemek yiyeceğiz, oyun oynayacağız ve daha ne çok şey. O zaman başla. Ne bekliyorsun? Diyor. Tina bu. Şimdi hemen odasına gidelim. Bu uyku tulumu. Bu da şey. İlk önce üstümüzü değiştirelim. Şu mavi şeyi giymek istiyorum. Giyelim. Şimdi arkadaşlar şu çantayı takacak. Çantayı takalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi tac olarak da şunu takalım. Şu tac değil bu arada. Ay, tac değil. Toka. Yani bildiğin kurdele toka arkadaşlar. Şimdi şöyle tokayı taktım. Heh. Evet. Şimdi şu sticker'ı alalım. Dolabımızı süsleyelim. Değil mi? Şu kalbi şuraya yapıştıralım. Sonra şu kalp yazan şeyi de buraya yapıştıralım. Şu su yazanı şuraya. Gülen yüzü de buraya. Her videoda olduğu gibi geri koyalım. Şimdi kitap okuyalım biraz. Kitap. Kitap okusun. Tamam, okuduk. Geri koyalım masamızın üzerine. Şimdi üstümüzü çıkaralım. Üstümüzü çıkarıyoruz. Çünkü sıra bize geliyor. Çünkü arkadaşlar sıra bize geliyor. Yani ilk önce Tina ile bir şeyler yaptık. Şimdi kendimiz oynayacağız. Tina'yı hemen yatıralım. Uyku tulumuna yerleştirelim. Tamam, Tina yat. Şimdi sıra bizde. Bunları yapacağız. İlk bulmacayı çözelim. Ben kalem varmış burada ya. Şimdi neleri bulacağız? Meva, Elif, Sare, Emine. Tamam. Siz bulduysanız yorumlara yazın yani. Ben Meva'yı buldum burada. Meva'yı buldum.
Elif Sare de burada bakın. Elif Sare. Şimdi Emine'yi bulacağız, benim ismim. Buldunuz mu siz ya? Ben bulamadım. <laughs> Nerede olabilir ki? Heh, buldum. Bakın Emine. Tamam. Şimdi diğerine geçelim buna. Ne bekliyorsun Tina yaz. Bir şey var. Heh. Ne? Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Ha, ben anladım. Bunlarla Tina yazacağız. Her videoda olduğu gibi. Tina. Tina. Ay. Evet. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Tabi izlenmeyecek. O zaman bay bay. Bekleyin. Ne oldu ya? Olmuyormuş. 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 Evet, o zaman ben bir böyle poz al. Bay bay.